Bu son gecem yar. Ölürsem kefensiz gömün beni. Acılarımla örtün üstümü. Kimsesizliğim ve özlemlerimle gömün beni. Bu gece hayatın tam da sus dediği andayım. Bir güvercin gibi kırılmış kanatlarım. Bir kelebeğin ömründeyim. Kadeh kadeh hayatın zehrini içiyorum. Ölürsem sevdiğim, suskunluğumla ve çığlıklarımla gömün beni. Hayallerimle örtün üstümü. Sonra, sonra sevdiğim, papatyalar ekilsin mezarıma. Gözyaşlarınla sulansın toprağım. Mezar taşıma da beni toprağa kefensiz koyan sevdiğim de yazsınlar. Sevdiğim de yazsınlar. Sevdiğim de. Sevdiğim de.